Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün bahçedeyim. Ee, patatesleri söküyorum. Mor patates ekmiştim arkadaşlar. Biraz söktüm. Bir de şimdi beraber sökelim. Otları kurudu. Bakalım ne kadar patatesimiz çıkacak. Her ocaktan farklı çıkıyor. Belli olmuyor. Bazen çok çıkıyor, bazen az çıkıyor. Buradan pek iyi bir patates çıkmadı galiba. Yok ama burada var. İşte buradalar arkadaşlar ama hem çekip hem de sökü. Heh. Oho maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte. Mor patates oluyor Sivas'ta arkadaşlar. Siz de ekin. Çok güzel patates oluyor. Bayağı söktüm ben. De yalnızım şimdi. Ha, birini de kestik. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü durumumuzda elhamdülillah. Aha bir daha çıktı. Mor patates arkadaşlar. Heh, bir ocak söktük. Daha olduğunu da sanmıyorum. Buradan az çıktı biraz. Bazı ocaklardan çok çıkıyor. Bazı ocaklardan az çıkıyor. Neyse bunu söktük zaten. Arkadaşlar ben de söktüklerimi size göstereyim. Bak bu ocaktan şu kadar çıktı. Çok şükür hamdolsun. Üç tane patates ekmiştim arkadaşlar. Üç patates bayağı da çıkıyor. Şuradan çok güzel çıktı. Burası bir ocaktan çıktı arkadaşlar. İşte bu kadar patates. Ben ne kadar ektim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle üç tane patates ekmiştim. Bak Allah bize kaç tane verdi. Çok şükür elhamdülillah. Çok da güzel patatesler çıktı. İşte bu kadar mor patates çıktı bir ocaktan. Ocak ocak ayrı koydum. O da bir ocaktan çıktı. Söküyorum gayrı, zaman geldi. Bahçedeyim. Bunları da söktüm.
Yoruldum bayağı da. beş altı ocak söktüm. İşte bayağı bir yerim kaldı. Daha hala şuralar sökülecek. Otları kurudu. İşte burası da bir ocaktan çıktı arkadaşlar. Vallahi güzel de çıktı. Daha ne olacak elhamdülillah. İşte ocak ocak ayrı ayrı koydum böyle. Bakın arkadaşlar. Burada bir ocağından çıktı. Orada çıktı. Elhamdülillah çok güzel. Maşallah. Allah bin bereket versin. Allah yemeği nasip etsin. Bak buradan da çok güzel çıkmış. Bu ocaktan da bu kadar. Üç patates ektim. Rabbim bize kaç patates verdi. İşte bu kadar böyle arkadaşlar. Mor patates. Bakın arkadaşlar. Mor patates. Hasat zamanı gayrı. İşte buradan da bu kadar çıktı. Her ocağın ayrı ayrı koymuştum. Maşallah Allah bereket versin. Halil İbrahim bereketi versin. Ben bahçedeyim işte, fasulyelerimi biraz topladım. Birazı da çiçekte. Allah'ım Rabbim yemeği nasip eylesin inşallah. Her şeyim güzel, yaman, iyi daha ne olacak. Elhamdülillah. Çok güzel. Fasulyemi bir el topladık. Fasulyelerim de güzeldi yani. Topladık bunları. Bunlar da toplamadım daha. Niye toplamadım? Şey bunlar. Kuru fasulye olacak arkadaşlar bunlar. Dene fasulye. Böyle içleri de dene fasulye olacak. Tek elden de olmuyor ya. İşte böyle arkadaşlar. Bunlar kuru fasulye. Bunlar oluşacak daha. Allah'ım ne güzel yaratmış. Bunlar bayağı bir oluşmaya başladı. Bu sene hava iyi gitmediği için geç oldu. Her şey geç kaldı. İşte böyle arkadaşlar. Bunlar kuru fasulye olacak. Bugünkü durumumuz da böyle. Maşallah çok güzel olmuş. Daha ne olacak? Rabbim hayırlı yemek nasip etsin. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne ediyorsunuz? Benim durumlar böyle. Bahçedeyim. Fasulye toplayacağım. Topladım. Ee, bunlar sonra toplayacağım. Biraz yeşil fasulye toplayacağım. E, patates söküyorum işte.
Böyle devam ediyorum. Heh. Bu da ağacı kırılmış. Ağaç tutmamış arkadaşlar. Maşallah. Güzel de fasulye vermiş. Bunlar da ne fasulye olacak? Kuruyacaklar. Ee, bunlar şekerpare. Şeker fasulyesi. He, bunlar da yeşil fasulye. Bunlar da daha toplamadım ama ne var ne yok onu da bilmiyorum. Ay, yeter, Allah bereketini artırsın. Soğuktan olmuyor ki. Hava soğuk olduğu için biraz geç oluşuyor. İşte böyle. Maşallah o da güzel. Elhamdülillah daha ne olacak? Allah yemeği nasip etsin. İşte orada fasulyemiz var bir karık. Burada da kırmızı lahanam var arkadaşlar. Mor lahana. Sanki sarıyorlar biraz. İşte böyle bugün bahçemi çekeyim bir. Bahçemi paylaşayım sizinle. Allah hayırlı yemek nasip etsin. Her şeyimiz de oldu. E, soğanlarım da güzel. Daha soğanlarım yeşil. İşte soğanım da böyle oldu, daha ne olsun arkadaşlar. Elhamdülillah. Allah'ım neler veriyor bizim için. Sökmedim soğanlarımı daha. İşte böyleler soğanlarım da. Her şeyimiz var. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Ha, bunlar da bir fasulyeden. Kuru fasulye. Yine bunlar da kuru fasulye olacak ama bunlar iri büyük fasulye. Geç kaldılar. Hava soğuk gitti. Şimdi bunlar da oluşmaya çalışıyor. İnşallah olurlar diyorum. Biraz olacaklar. Hepsi olmasa da. Ama daha olmadılar işte. Şunlar ne zaman olacak? Zaman da geç kaldı. Bakın arkadaşlar, fasulyeleri var ama işte bunlar kuruyacak. Kuru fasulye olacak arkadaşlar. Fasulyelerimiz bayağısı var. Bayağı varlar ama hayırlısı bakalım. Allah büyüktür. Birkaç gün daha güneş olursa inşallah oluşurlar. Oluşmuyorlar. Niye oluşmuyorlar bilmiyorum. Bilmiyorum ne işte, soğuk olduğu için oluşmuyor. Böyle kupkuru olacaklar ki bunlar. Bunları alalım arkadaşlar. Daha hiç olmamış. Daha hiç olmadı arkadaşlar bak. Ne yapalım bakalım olacaklar mı?
Çok ama olursalar, olmasalar işe yaramıyor. Kuruyacaklar. Kurumasa, kurumasa güzel olmaz. Bunlar kuru fasulye olacak. Bir tane de yok ki size göstereyim nasıl olduğunu. Heh. Aha bir tane yakaladık. İşte böyle kuruyacak arkadaşlar. Kurumazsa olmuyor, olmuyor. Hı. Böyle iri iri oluyor arkadaşlar. Fasulyeler. Bu fasulyeler böyle iri iri olacak ama oluşmuyor bir türlü, yemyeşil daha çiçekleri var. Ne bileyim nasıl olur bilmiyorum. Böyle kuracaklar. Hiç oluşmadılar daha acaba. İşte bizim durumlar böyle. Domateslerimiz de oluşmadı. Bilmiyorum ne zaman olacak bunlar. Ha, bir sararmışlar. Ha, burada domates arkadaşlar. Domateslerimiz de olmadı. Olan da yeter. Biz bunları gök gök alıyoruz arkadaşlar, olmamış halini. E, bir yere seriyoruz, koyuyoruz odanın birisine. Orada oluyor kışın. Biz de oldukça yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Sivas soğuk işte. Anca bu kadar oluyor. Bayağı güzel büyüdüler ama. Ha, şu sararmış olacak. Maşallah maşallah. İyi şeyleri güzel de meyveleri. İşte havanın güzel olması lazım ki bunlar oluşsun. Valla oluştuğu kadar oluşacak. Aa, burası niye düşmüş? Fasulye çalışsa düşmüş. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kırılmış, tutamamış kendi. Fasulyesini tutamamış. Düşmüş. İşte böyle. Burada salatalığım var ama ya üç aldım ya dört. Yani olmadı. Ha, bir tane ver, utandırdı beni. Ha. Aha da var bir tane. Olmuş. Elhamdülillah. Yine de bahçe bereketi ya, toprak bereketi. Ne kadar olmadı desek de oluyor elhamdülillah. Çok şükür, çok şükür Allah'ıma. Hamd ederim, şükrederim ya Rabbi sana. Her şeyimiz de var. Lahanamız var, pırasam var, soğanım var. Elhamdülillah işte fasulyelerim var.
Kuru fasulye olurlar. Bunlar yeşil fasulyelerim de var. Benden bir kabak gizlenmiş arkadaşlar. O kadar güzel bir büyümüş ki. Mis gibi olmuş, mis gibi. Çok güzel, kocaman olmuş. O neredeydi? Daha dün gördüm bu kabağı. Hiç görmemiştim arkadaşlar. Nasıl da büyümüş maşallah. Çok güzel büyümüş. Benden gizlenmiş bu. Gizlenmiş, gizlenmiş. Gizlenmiş. Ha, birkaç tane vurmaya başlamış oluşmaya. İşte böyle olacak arkadaşlar, bakın. Ha, böyle olacak ki fasulyeler olsun. Ha, kabağı göstereceğim şimdi de. Daha bir yandan çiçek, bir yandan kabak. Aha. Nerede ya, nasıl göstereyim acaba? Ah, böyle kocaman olmuş. Ben bunu hiç görmemişim arkadaşlar. Bak. Bembeyaz bir kabak. Kocaman olmuş. Daha şeyden, ottan gözükmüyor. Otundan gözükmüyor. İşte benim durumlar böyle. Allah'ım hepimize kolaylık versin. Hayırlısını versin. Yemeği nasip etsin. Olurlar bunlar. Biraz işte evde oluşturacağız. Yapacak bir şey yok. Kabağı da gördünüz ama kabak kocaman olmuş ama ben size gösteremedim. Çok yeri şeydi, otluydu. Ot mut gelmiş yerine. İşte bunlar da böyle. Domateslerimiz ama bir güzel kokusu var ki arkadaşlar. Dokundukça kokuyor. Çok şükürler olsun, hamdolsun Allah'ım sana. Verdiği nimetlere bin şükür ediyorum. Binlerce şükür olsun Rabbime. İşte bunlar da biberlerim arkadaşlar. Biberlerin yüzü azdı ama. Biraz hava bu sefer yağdı. Serin oldu. Soğuğa hiç dayanmıyor bunlar. İşte böyle. Bunlar da biberlerim. Yani de elhamdülillah olmuşlar işte. Bana yetiyor. Bize yetiyor. Çok olmasa da. İşte bunlar da böyle biberlerim var bir sıra. Yarım sıra bir var. Bir sırada bir var biberim. O yarım sırada şeyim var. Pırasam var. İki karık da lahanam var. İşte arkadaşlar benim durumlar böyle. Bahçemin yanına gelince ben mutlu oluyorum. Heyecanlanıyorum. Daha bak fasulyelerim çiçek.
Bu ayın sonuna kadar durduracağım. Bu ayın sonundan e, hepsini koparacağım. Çünkü soğuk olacak, daha şey etmeyecek. Oluşmaz. Ne olursa o zamana kadar. İşte böyle arkadaşlarım. Hadi hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Sivas Doğanşar'dan selamlar olsun hepinize. Allah hayırlı ömür versin cümlemize, cümlenize. Haydi eyvallah.